Evet arkadaşlar, Döner Efsanesi pırt 3'e hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir dakika. Yok, böyle en kötüsü arkadaşlar. Bu en iyisi yani, size öyle diyeyim ya da. Arkadaşlar bu en iyisi, başka iyisi yok. Döner oh nefis. Ama bu en iyisi tam tam da olmuyor aslında.
Hemen geliyorum.
Şunu başlangıcı zor da aslında başlangıcı da benim için zor değil. Onlar hepsi kolay. O yüzüm tam gözükmüyor çünkü yapacağım bir şey başka bir şey yok arkadaşlar.
Zevkle.
Al bakayım abicim. Al sen de abicim. Dışarı istemiyorum değil mi? Sana da vereyim. Oo, bizim oğlan gelmiş. Ya abi büyükler bile bir tane yiyor. Sen nasıl iki tane yiyorsun? Ben anlamıyorum. Dur bir dakika. Abicim bir dakika dur.
Sorun değil. Tabii ki.
Abicim bir dakika bir dur. Döner kesiyorum ben. Hem bekle bir iki dakika ya. Ne zarar var? Su açmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Mis gibi döner yiyorsun sen. Hem de en iyi yolunda. Gayet şöyle dönerimizi yapalım. Mis gibi dön dön döner de. İkişerli isteyen abla sen Recep İvedik misin? Nesin bu kadar yiyorsun? Oha, dudağa gel. Dudaklarını.
Tamam artık bitti. Bana ne? Sümüklü çocuğa vermem. Burnundaki sümüklere bak. 112 lira kazandık mı? Oldu mu? Evet, tamam, toplam kazan. Bu da reklamla alak bir şey olmaz. Of, şimdi bir bölüm kaldı. Bu bölümden sonra başka yapmayacağım. Dediğimiz gibi günlük 2 bölüm. Hadi 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
The day is over.
Tamam, 268 oldu. Şimdi ne alalım dükkandan bakalım.
Hadi arkadaş olalım. Adın ne? Seni duyamıyorum. Oh, bu bir video. Ancak sizi yalnızca uygulamada duyabiliyor ve anlayabiliyorum. İndirin ve İngilizce öğrenelim ve eğlenelim.
Hayalim, oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Dönerin için çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız o. Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemelerini seçmesine, malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Şunu yapacağım. Şimdi bölümde 110 kazanırız herhalde. Tabii kazanmamız gerek. Bunu da çift taraflı yapacağım. Ben bitirdim şu döneri kesme şeyi var ya. Çok iyiydi.
Emrinizdeyim.
Kendi kendine kesiyordu. Şunları falan kendi kendine koyuyordu her şeyi. Oğlum nasıl geliyorum? Bir de ben çok çok daha hızlıydım başlangıçta. Yavaş oluyordu insan. Yoksa ben işi gücüme ulaşacaktım. Daha doğrusu hiçbir şey yapmıyordum. Hızlar zaten hemen şey oluyor. Yani ben öyle iyileştirince basit oluyor.
Bir dakika, bir dakika.
Zevkle.
Yardımcı vermediler ya. Ya ben bu kesinlikle çocuğa vermeyi istemiyorum. Burnuna bak ya. Tamam. 350 oldu. Çok iyi. Ne kadar var? 46 saniye. Ya bir de dilenciler geliyor. Biliyorum ben, çok kötü ya. Parayı vermeyip kaçıyorlar. Senin dokunman gerekiyor. Tamam hadi bu da son.
Ne istersen.
Bitti. Abla da öldü. Tamam. Bayağı bir aldık. Bu sefer şu parayı almayacağım. Sizi bekletmeyeyim 2 saat.
Festa do fim de semana.
Kendisi çıktı, ben çıkarmadım. Ha. Ha. Paralar da çok güzel.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı. Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare. Malzemeleri
Tamam. Ve arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Döner Efsanesi pırt 3. Hepinize bay bay.